Merhaba, ikinci eskiz defteri turu videoma hoş geldiniz. Direkt başlıyorum. İkinci defterimiz bu. Genelde eskiz defterlerimin ilk sayfasına tarih atıyorum ama bunu atmamışım nedense. Ama arkasına bitiş tarihini yazmışım. İlginç. O da bitiş tarihi 5 Şubat 2025 Çarşamba yazmışım. Şöyle. Bakalım. Bu eskiz defterim de yine Arts Creation markasından şöyle yatay versiyonu. Bunu yine böyle ben işte bir hevesle Güven Sanat'tan almıştım. Kenarda öylece duruyordu. Ve ilk videoda gösterdiğim yeşil defter bittiğinde bu deftere direkt başladım. Bu sefer bunun üzerine biraz benim çok sevdiğim bir animasyon film olan Nightmare Before Christmas stickerlarıyla donatmışım. Şöyle yakından göstereceğim. Şöyle hatta bakın burada 13 Mart 2023 Üsküdar'da çizdiğim bir şey var. Yani bu demek oluyor ki ben bu deftere aslında ta bu tarihte başlamışım ama yarım bırakmışım doğal olarak. Klasik eski Özge olarak. O yüzden şimdi böyle birkaç tane 2023'e ait alakasız şeyler göreceksiniz. Hatırlıyorum buna bir de en son 8 Mayıs 2023'te Heybeliada'ya gitmiştik arkadaşlarımla ve ben o günü işte böyle kayıt altına almak ve o güne dair böyle bir eskiz sayfası çizmek istemiştim ve şöyle bir şeyler yapmıştım. İşte burada gittiğimiz lokantanın orada böyle bir şey vardı, onu çizmişim kayık aynamda. Seko'nun doğum gününü kutlamıştık, onu hatırlatacak bir şey. İşte burada Happy Birthday Seko yazıyor. Benim ya vapur batarsa korkumu konuşmuştuk, onu hatırlıyorum, onu yazmışım falan. İşte böyle bir sayfa çizmişim. Aslında burada şeyi görüyorsunuz, benim 2023 yılında bu eskiz defteri tutma ataklarım gelmeye başlamış. İçimden geliyor ama yapamıyorum. Bir gün yapıyorum, bir gün bırakıyorum. İşte bu deftere de böyle 3 sayfa falan çizip bırakmışım gördüğünüz gibi. Sonra bu sayfada yeni aldığım Posca kalemlerimi denemiştim. Şöyle. Sonrasında buna sanırım Kasım ayı gibi başlamış olmalıyım ve yine böyle çizgisel tarzda illüstrasyon ve kedi ve bitki temalı tabii. Çizimlerimi yapmaya başlamışım. Yine bir boyama kitabı olabilecek seviyede çizimler var içinde. Şöyle.
Bir önceki videoda biraz hızlı geçmişim, onu fark ettim. Bir de bazen çok aşağıda tuttuğum için bazı çizimler gözükmemiş. Galiba insanların neden sadece defteri koyup işte yukarıdan bir kamerayla çizdiğini biraz anladım. <laughs> Bilmiyorum. Hala havalar soğumamışken ben yine de bu parkta çekim deneyimini kaçırmak istemiyorum açıkçası ama belki ileride lafımı yiyerek, lafımı yutarak o şekilde de çekerim. Eğer daha ayrıntılı görmek istiyorsanız bana yorumlarda bildirin fikirlerinizi. Bu şekilde bir eskiz turu videosu izlemek mi daha iyi sizce, yoksa ben gözükmeyeyim ve sadece çizimler mi olsun? Yani ben de şu an tabii hala deneme sürecindeyim. Eskiz defteri video turunda tabii. Bunu doğum günümde çizmiştim, hatırlıyorum. Demek ki Aralık ayına gelmişiz. <laughs> Bu çizim çok güzelmiş. Buradan sonra biraz akrilikle çiçek boyamaya geçmişim.
Bu sayfaları çok severek yaptığımı hatırlıyorum. Hatta günlük çizim rutinimi böyle bir saate kadar çıkartmıştım. O zamanlar işe gitmiyordum tabii. Onun da etkisi var. Aa, pardon, bunu dikey göstermem lazım. Şöyle. Bu da çok hoşuma gitmişti. Çiçek deseni.
Burada artık sanırım işe girme ve şey zamanlarıma geliyoruz yavaş yavaş. O yüzden bu tarz işte akrilik boyamalara zaman kalmamış ve <laughs> yeniden hızlı hızlı artline çizimlere geçilmiş. Belli. Çünkü son bir haftası artık işe girmiştim, öyle hatırlıyorum. Gel pis pis. Gel. Gel aşkım. Yine kedi geldi. <laughs> Aa, İnanmıyorum, kucağıma oturdu. Ya seni yerim ben. Hoş geldin. Ben de video çekiyordum. Ne yapıyorsun? İnanamıyorum.
Köpekten mi korktun yoksa? Aa, iyice yerleşti. Neyse. Kedi görünüyor mu bilmiyorum ama. Son sayfayı da göstereyim. Hariki görmesin ha. Vallahi kıskanırsın. Evet, sanırım bitti. Onu gösterdim mi? Evet. Eskiz defteri turu videomuz ikinci bölüm burada sona eriyor. Umarım beğenmişsinizdir. Nasıl çıktı, nasıl göründü yine hiçbir fikrim yok. Ama içimden biz böyle çekmem gerektiğini söylüyor yine. Yorumlarınızı bekliyorum. Şu an hazırda bekleyen iki defterim daha var. Onları da çekeceğim. Daha sonrasında yine böyle eskiz defterlerim bittikçe videolar çekeceğim. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kediye bakın. Kediye bakın. <laughs> Kediye bakın.